Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias yaptığı açıklamada, Türkiye'nin bir oldu bitti uygulamaya çalıştığını iddia ederek buna asla müsamaha gösterilmeyeceğini söyledi. Yunan Bakan, Akdeniz'deki fiili politikayı kabul etmeyeceğiz. Türkiye arama gemisini bölgeden derhal çekmeli. Yunanistan egemenliğini ve haklarını savunacak. Türkiye'ye Yunanistan kıta sahanlığından derhal çıkma çağrısı yapıyoruz. Aksi takdirde güç kullanacağız ifadelerini kullandı. Yunanistan, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de aldığı son kararları sebep göstererek Avrupa Birliği'ni acil toplantıya çağırdı. Atina yönetiminin çağrısına Avrupa Birliği'nden olumlu yanıt gelirken Ankara'dan sert ifadelerin yer aldığı bir açıklama yapıldı. Bu gelişmenin ardından bir açıklama yapan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye'nin bir oldu bitti uygulamaya çalıştığını iddia ederek buna müsamaha göstermeyeceklerini söyledi. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Dışişleri Bakanı, Oruç Reis gemisinde görevli personeli uluslararası tutuklama emriyle Türkiye'yi tehdit etti. Rum Bakan, Oruç Reis'in yaptığı çalışmaların yasa dışı olduğunu iddia etti.